Yani ben doğma büyüme Armutluyum. Orada doğup büyüdüm. Bugün babamın evine gitmiştim. Bazı şeyleri vardı kendisinin. İstekleri vardı işte gömleğimi al, pantolonumu al falan böyle ama mahalleyi gördüğüm zaman içimde bir şeylerin koptuğunu gördüm. Tarihimin, anılarımın, çocukluğumun. Yani biraz duygulandım, kusura bakma. Gibi işte o dokuyu, o benliğimizi, bizi biz yapan, o kişiliğimizin oturmasında bir sürü kişinin farkında olmadan emeği olan insanlarımızın bakkalı, çırağı, fırıncısı, kasabı vesaire. O insanları kaybettik. Belki dediğim gibi şehir tekrardan var olacak. Armutlu'yu belki mahallemizi tekrardan vereceğiz ama o bizi biz yapan, o mahalleyi mahalle yapan o bireylerin, o insanların tekrardan olmayışı, yani o dokuyu tekrardan yakalayamayacağız. Ya bu deprem aslında sadece bir hani afetten çok insanların duygularını, insanların benliklerini, insanların tarihini, insanların o varoluşsal sebeplerini, dediğim gibi o insanlarla kurdukları diyaloglar, iletişim vesaire onlar yok oldu. Belki de yaşayacağız, yaşamaya devam edeceğiz bu acılarla, alışmayacağız. Ama dediğim gibi biz, o insanlar, bizler eskisi gibi olamayacağız. Olmamız da mümkün değil dediğim gibi. O eksikler bir zaman da olmayacak. Bu saatten sonra ne yapacak bilmiyorum. Şu an güzel bir dayanışma örneği gösteriyoruz. Ben depremin ikinci günü yoktum. Çocuğum var diye mecburen içgüdüsü olarak şehir dışına çıktık ama aklım, fikrim hep buradaki arkadaşlarda, buradaki dostlardaydı. Ölüm haberlerini alıyorduk vesaire ve artık kime ağlayacağımızı bilemiyorduk ve ağlayamıyorduk da. Yani başka şehirdeyiz ama böyle bir farklı bir evrende yaşıyormuşuz gibi. Bütün bağlarımız burada. Ruh, hani ruhani alem olur ya böyle araftasındır aslında orada. Bedenin burada, bedenin başka şehirde, ruhun, benliğin hep mahallende kalmış. Yemek yememiz, içmemiz aklımıza gelmiyordu kısacası. Yemek yemek, işte oradan birileri ya yemek yemeyecek miyiz? 8-10 saat geçmiş, su içmiyoruz, içemiyoruz. Sürekli gözümüz sosyal medyada. Yani çok farklı bir alemdi. Hani insanlar sürekli sosyal medyadan işte şu duyarlılığı kasıyorlar. Ben ona çok sinir oluyorum. Herkes bir şeyini kaybetti. Herkes bir şey kaybetti. Çok insan öldü ama bunun telafisi veya nasıl diyeyim, bizi ikna edecek bir açıklama değil bunlar. Çünkü ateş düştüğü yeri yaktığı için ben mahallemdeki kaybettiğim kasabı, çırağı arıyorum. Kimisi çocuğunu arıyor, kimisi abisini arıyor, kimisi annesini arıyor. Evet, çok insan öldü, çok insan hayatını kaybetti, çok insan yakınlarını kaybetti ama bu böyle uzaktan sosyal medyadan veya yapılacak kısa bir açıklamayla açıklanacak veya acımızı dindirecek bir durum söz konusu değil. Bunu anlayamazlar, anlayacaklarını hiç sanmıyorum. Yani demin arkadaşla konuşuyorduk. Damdan düşen halden damdan düşen anlar. İnşallah kimse bunu yaşamaz. Kimseye bunun yaşamasını veya yaşanmasını İstemem ama Düzce depreminde veya diğer Van'daki insanlar ancak gerçekten bizim acımızı iliklerine kadar hissedecek pozisyondalar. Bilmiyorum bu saatten sonra nasıl olacak. Evet, en başından beri devlet yoktu. Ben buradaydım 3 gündür. Hiçbir şey göremedik. Daha sonraki süreçte de göremedik. Sosyal medyada insanların su, çadır yardımı ki hala yapılmıyor ve ben kendimce şunu şöyle değerlendiriyorum. Yardım yapılırken bile ideolojik yapıldı. Mahalleler belli, fişlenmiş insanlar, mahalleler fişlenmiş, ilçeler fişlenmiş ve gelen yardımlar da bu doğrultuda yapıldı. Tırlar durduruldu, çadırlar var içinde, sular var içinde. Yani tarihte yaşadığımız Kerbela`yı bir kere daha bize burada yaşattılar maalesef.